Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu hafta Simple Present Tense'e bakacağız. Çünkü son zamanlarda bütün öğrencilerimizde fark ettiğimiz bir eksiklik söz konusuydu. O yüzden ben Simple Present Tense ile alakalı bir video çekmek istedim. Bunlardan derste bahsetmiştik zaten ama elinizin altında hemen ulaşabileceğiniz bir kaynak da olması güzel olacak. Şimdi öncelikle Simple Present Tense dediğimiz tense arkadaşlar, Türkçe'de de karşılığı olan bir şeydir. Geniş zamandır arkadaşlar. Geniş zaman Türkçe'de de dediğim gibi karşılığı vardır ve bana neler anlatır, neleri ifade ederken kullanılır. Hemen onlara bakalım. Şimdi bu tarafa kullanım alanlarını ben zaten yazmış bulunuyorum. Kullanım alanları, hobilerim, alışkanlıklarım, genel doğrular, genel zaman anlatımları, genel günlük rutinler, gündelik yaşamda rutin olarak gerçekleştirdiğimiz işler, hikaye anlatımlarında, uçak, tren, otobüs, sinema, saat çizelgelerinde biz simple present tense yani geniş zamanı kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl oluyor bu iş? Hemen ondan bahsedelim. Yani benim genel olarak yapmayı sevdiğim ya da sevdiğim alışkanlıklarım olan ya da genel doğrular dediğim kısımları ben geniş zamanla anlatıyorum. Nasıl oluyor mesela? Hobilerimden ya da sevdiğim şeylerden bahsediyorum diyelim. İşte I like listen to music mesela. Müzik dinlemeyi severim ya da işte I love the cats mesela kedileri severim. Ya da işte alışkanlıklarım, her gün sabah 7'de kalkarım. Her gün saat işte 9'da kahvaltı ederim. Her gün saat işte 10'da okula gelirim. Yani her gün her gün tekrar eden rutin olarak gerçekleştirdiğimiz işlerde biz simple present tense kullanıyoruz. Buna bu kadar önem vermemin sebebi de İngilizcenin temel taşı olmasıdır arkadaşlar. En sıklıkla kullanılan tense'tir ve gerçekten temel taştır İngilizce için. Bu tense'in o yüzden düzgün öğrenilmesi gerekiyor. Şimdi burada tek bir tane ayrıntı var arkadaşlar. Onu özellikle yazdım ben çünkü çok fazla soruyorsunuz. Uçak, tren, otobüs, sinema ve saat çizelgelerinde de biz aslında simple present tense'i kullanıyoruz. Peki nasıl kullanıyoruz? Burada o anlamı vermek için arkadaşlar biz aslında kullanırken burada gelecek zaman anlamında kullanıyoruz. Yani işte uçak ya da tren ya da işte sinema işte şu saatte başlayacak ya da şu saatte otobüsüm kalkacak dediğimiz zaman yine simple present tense kullanıyoruz. Geniş zaman kullanıyoruz fakat cümleye kattığı anlam gelecek zaman ifadesidir. Burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hikaye anlatımları diyoruz mesela. İşte öykü kitapları, işte öykü, işte roman vesaire bu kitapların aynı şekilde simple present tense yapıldığını görürsünüz. Onun dışında burayla alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir de şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Genel doğrulardan bahsedeyim. Bu genel doğrular dediğim arkadaşlar Tamamen şununla alakalı bir şey. Mesela su 100 derecede kaynar ifadesi doğrulanmış bir ifadedir ve bilimsel bir gerçekliktir esasında. O yüzden de ben böyle değiştirilemeyecek bilgilerden bahsederken her zaman ne yapıyormuşum? Yine simple present tense kullanıyorum. İşte herhangi bir bilimsel bilgi verdiğim zaman işte essay yazılarında vesaire bunlarda arkadaşlar simple present tense'in sıklıkla kullanıldığını göreceksinizdir. Şimdi biz genel olarak bunun yapısını bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani en sıklıkla karşılaştığımız sıkıntı burada başlıyor. Öncelikle yardımcı fiil dediğim zaman aklıma gelecek tek bir şey var arkadaşlar. O fiil o zamanın içerisinde aktif olarak kullandığım kelimeler, sözcükler diyebiliriz. Bizim yardımcı fiilimiz, simple present tense'te kullanacağımız yardımcı fiilimiz do ve does olacak. Do ve does derken aslında burada sizler için bir ipucu da saklı. O ipucunu size şimdi size anlatırken ben zaten bilgisini vereceğim. Arkadaşlar burada işim aslında öznelerle ve yardımcı fiillerle. Bir de tabii ki kullanacağım fiillerle. Onun dışında cümle yapısının nasıl olması gerektiğini zaten en yukarıya da yazmış bulunuyorum. Subject, verb, object olarak ilerler. Yani özne, fiil ve nesne olarak ilerleyecektir. Cümle yapımızın her daim bu şekilde olması lazım. Yine bizim en çok karşılaştığımız sıkıntılardan bir tanesi öğrencilerimiz cümle kurarken özneyi kullanmadan cümleye başlamaya çalışıyorlar. Arkadaşlar böyle bir şey yapmayın lütfen. Doğru olmuyor böyle yaptığınız zaman. Kim ne iş yaptığı, neyle uğraştığı belli olmadığı için söylüyorum bunu da. Her zaman bir özne koyunuz, bize işi kimin yaptığını gösteriniz. O zaman daha güzel ve daha açıklayıcı oluyor yazdığımız metinler. Şimdi yardımcı fiillerim do ve does dedim. Ben hemen pozitif formuna bakıyorum. Pozitif formunda hocam ben ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar burada hepinizin özneleri bildiğini biliyorum. I, we, you, they, he, she, it. Hepiniz bunları biliyorsunuz. Ben, sen, onlar, o, bu, şu vesaire. Bunların hepsini biliyorsunuz. Tek farkımız burada bazı ayrımlar yapmak. I, we, you, they. Bunları kavramanız gerekiyor arkadaşlar. I, we, you, they pozitif formda bir cümle yaparken hiçbir ek almadan fiilin yalın halini kullanarak bir cümle kurmam gerekiyor. Bakayım pozitif formda ben bir örnek cümle yaptım buraya. I drink ice drinks demişim. Söylediğim şey de şu.
Ben soğuk içecekler içiyorum, içerim anlamında kullanılıyor. Benim buraya hiçbir ek getirmememin sebebi neydi? Geniş zaman olmasıydı. Peki ben cümleye baktığım zaman bunun geniş zaman olup olmadığını nasıl anlıyorum? Arkadaşlar, burada kullanılan s'ler, sonra cümlenin bütünlüğü, arkasından devam eden olaylar silsilesi. Bunların hepsine bakarak cümlede simple present tense kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu bunu tespit edebiliyorum. Ne işimize yarayacak diye soruyorsunuz. Sınavda böyle sorular geliyor arkadaşlar. Yani bir özne koyuyor, onu simple present tense'te yapıyor, sizin fiile s takısı getirip getirmeyeceğinize bakıyor. Yani bunun ölçümünü özneleri seçerek özneler üzerinden aslında size bir yoklama yapılıyor. Bu kısmı hallettikten sonra ben bir de bu özneler dışında kalan, yani he, she, it, yani s takısı alması gerekenlere baktığımda ise fiil s takısı alır dedim. Bakıyorum, yani bakmam gereken aslında iki tane şey var burada. Şimdi do ve does dedim ben, yardımcı fiilim kullanılır ve dedim ki burada aslında bir ipucu saklı dedim. Arkadaşlar, yardımcı fiilimin do ve does olması farkındaysanız içerisinde bir s takısı zaten barındırıyor. Bu aslında hepinizin konuyu anlayabilmesi, daha rahat anlayabilmesi için küçük bir ipucu, küçük bir tüyodur. Bakıyorum şimdi, he, she, it'te s takısı kullanmam gerekiyormuş. E tamam, o zaman zaten simple present tense yapacağım. Simple present tense'in tamamen öğrenci aklıyla bir akıl yürütme yapıyorum şu anda. Sadece yardımcı fiilin ne olduğunu biliyorum. Do ve does kullanılıyor. Hemen aklınıza şu gelsin arkadaşlar. Do ve does. Does'ın sonunda s takısı var ise o zaman ben diyeceğim ki tamam, o zaman he, she, it'te benim s takısı kullanmam gerekiyor. Daha doğrusu gördünüz, diyorsunuz ki s takısı var. Benim bir yerlerde s takısı kullanmam gerekiyor. Üzerine ekleyeceğiniz tek bir bilgi var arkadaşlar. He, she, it bu özneleri gördüğünüz zaman hemen bir s takısı getiriyorsunuz. Cümleme tekrar bakıyorum. He drink ice drinks. Soğuk içecekler içebiliyor dedim bu sefer. Az önceki cümlemi içebiliyorum, içerim diye kurmuştum. Ben öznesiyle kurmuştum. Şimdiki cümlemi ise he ile kuruyorum. O içebiliyor. He kimi karşılıyordu? O, fakat erkek olan kişilere ben he ile sesleniyorum. She dediğimde ise bayan olan kişilere sesleniyordum. Burada dediğimiz gibi fiilimize s takısı getiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu gördüğüm zaman da mesela hiçbir şey bilmediğimde de diyorum ki bu cümle geniş zamana yapılmış bir cümledir diyebiliyorum. Bunların hepsi aslında küçük küçük ipuçlarıdır. Daha çok soru çözerek, daha çok farklı sorular görerek bu konunun pekiştirmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bir de olumluya baktık. Negatif formuna ve question formuna bakmak istiyorum.
Öncelikle ben negatif formundan başlıyorum arkadaşlar. Herhangi bir tane öznemi seçtim yukarıda ve cümleyi olumsuz yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bu öznelerden hangisi olursa olsun cümlenizi olumsuz yapmanız gerekiyorsa don't kullanıyorsunuz zaten. Burada kullanacağım şey zaten benim sadece do'dur. Yani do ile yapabilirim bunları. Bunları da normalde does'la yapabilirdim. Fiilim neyse ona göre uyarlıyorum. Esasında meselemiz bu. Burada ben we'yi tercih ettim ama I de diyebilirdim. I don't talk with my friends de diyebilirdim. Yani arkadaşlarımla konuşmadığımı da söyleyebilirdim. Veya da you da diyebilirdim. You don't eat de diyebilirdim. Yemek yemiyorsun da diyebilirdim. They don't work de diyebilirdim. Work de diyebilirim. Aynen, çalışmıyorlar da diyebilirdim. Yani burada I, we, you, they öznesini gördüğüm zaman olumsuz yapacaksam yardımcı fiil olarak seçmem gereken şey don't olacak. Normalde pozitif formları neydi? Do ve does'dı. Olumsuz formlarına geldiği zaman don't ya da doesn't kullanmam gerekiyormuş. Bunu ayıran şey neymiş arkadaşlar? Öznelerimmiş. I, we, you, they gördüğüm zaman I, we, you, they gördüğüm zaman don't, he, she, it gördüğüm zaman eğer olumsuz formda yapacaksam zaten ne kullanıyormuşum? Doesn't kullanıyormuş. Bitti. Şimdi bir de question formlarına bakalım arkadaşlar. Question formlarında ne yapmam gerekiyor onu inceleyelim. Yardımcı fiilimi biliyorum. Do ve does kullanmam gerektiğini biliyorum. Peki bu yardımcı fiil bana şu an ne işime yarayacak diye sorarsanız arkadaşlar hemen ben size gösteriyorum. Yine aynı öznelerle de devam ediyorum. I, we, you, they yazdım zaten sizin için de buraya tekrar. Öznelerim bunlar olduğu takdirde yapacağım iş yine çok basit arkadaşlar. Soru formunda yapacağım zaman bütün zamanlar için WH question'lar hariç, onları hariç tutarak konuşuyorum. Bütün zamanlarda yardımcı fiilleri başa alarak bir soru formu oluşturabilirsiniz. Burada da aynı şeyi yapacağım. Yardımcı fiilim do, does biliyorum. Öznem neyse, he ise işte does, you ise do seçerek hemen yapıyorum. Mesela ben burada I öznesini tercih ettim diyelim. Do I feed cats? Ya da do you'yu tercih etmişim diyeyim. Do you feed cats? Kedileri besler misin diye sormuş oluyorum. Ya da kedileri besler miyim diye sormuş oluyorum. Yani yapacağım iş şu. Yardımcı fiili başa alıyorum arkadaşlar. I, we, you, they.
Ve arkasından ne geliyor arkadaşlar? İşte oraya da yazmıştım. Bunun sadece bir formunu değiştirerek yapıyorsunuz. Arkasından nesneyi koyarsınız, cümlenize devam edersiniz. Time ekspresyonlarınızı da koyarsınız. Bu işi de çözmüş olursunuz. Does'la yapmak istiyorsam eğer cümlemi ne yapacağım? Çok basit arkadaşlarım yine. He, she, it'i gördünüz. Hemen ne yapıyorsunuz? He, she, it'te does kullanılırdı. Hemen kopyayı aldınız. Çünkü burada ne var? Bir S takısı var. Bu S takısını gördüğüm zaman he, she, it düşünüyorum ve does'ı başa alıyorum arkadaşlar. Öznem neyse, yani he, she, it ise ben burada he'yi tercih ediyorum mesela. Does he feed cats? Bir ayrıntı var ki arkadaşlar, şunu da asla unutmayın. Şu tarafa baktığım zaman aklıma geldi. Olumsuz formlarını yaparken, cümlelerin olumsuz formlarını yaparken şurada bir ayrıntı var arkadaşlar. Bunun altını çizdim ama sanırım bahsetmedim, öyle hatırlıyorum. Olumsuz formu yaparken arkadaşlar fiilinizi olduğu gibi yazıyorsunuz. Tekrardan bir S takısı getirmenize gerek yok. Zaten burada olumsuz yaptığınızda siz zaten orada bir S takısı bulunduruyorsunuz. Doesn't dediğiniz zaman oradaki S takısı çıkmış gitmiş oluyor artık. Yani tekrar bu fiile dönüp bir S takısı eklemeye lütfen çalışmayın. Fiili yalın haliyle bırakın, fiili yalın haliyle yazın. Doesn't dediğiniz zaman S'i attınız üzerinizden, ondan sonra cümlenize yalın bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Doesn't talk at home. He doesn't talk at home. Ama olumlu cümle yaparken S takısı getiriyorsunuz. Olumsuz yaparken yalın halde kullanmaya devam ediyorsunuz. Burada kalmıştık. Arkadaşlar aynı şey burası için de geçerli. Soru formunda yapmak istediğiniz zaman cümlenizi burada da S takısı kullanmanıza gerek yok. Çünkü zaten gizli S takısını siz yine burada kullanmış oluyorsunuz. Does'da yine S takısımız bizim saklı değil mi? Saklı olduğu için tekrar tekrar ben bir fiile bir S takısı getirme işine hiç girişmiyorum. Does she walk nokta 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 blank diye soruyorum mesela. Gördüğünüz gibi yine fiilim var ama hiçbir şekilde S takısı almıyor. Yalın halinde kullanılmaya devam ediyor. Bir de arkadaşlarım sizlerin bu ifadeleri daha iyi ve rahat anlayabilmeniz için bir takım zaman ifadelerimiz var. Bu zaman ifadelerimizde arkadaşlar cümlemizi normal bir şekilde kullandığımızı düşünelim. Mesela şu cümleye bakalım. He drinks icy drinks. Şimdi arkadaşlar ben bu cümlede birkaç tane değişiklik yapmak istiyorum. Bu değişiklik aslında bu eylemi ne kadar sürede yaptığımı bana gösterecek bir şey olacak. Mesela ben buraya bunu genellikle yaptığımı ifade etmek istiyorum.
Usually. Genellikle ben soğuk içecekler içerim. Veyahut da işte every day diyebilirim. Bu tabii ki bunların kullanım yerleri farklı arkadaşlar. Bu mesela cümle sonunda kullanılıyor. Ama usually arkadaşlar hemen öznenizden sonra kullanabilirsiniz. Yani he usually drinks icy drinks diyebilirsiniz. Genellikle ben soğuk içecekler içerim diyebilirsiniz. Ya da always de diyebilirsiniz. Always'i de aynı şekilde he'den sonra, yani öznenizden sonra kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da o eylemi ne kadar sıklıkla yaptığınızı gösterecektir. Sıklıkla, yani genellikle, sıklıkla ben soğuk içecekler içerim. Bunu ne kadar sürede, ne kadar zaman diliminde yaptığınızı gösterir. Aynı şekilde bunları gördüğünüz zamanda da sorularla da karşılaşırsanız eğer tereddüt etmeden Simple Present Tense'e gidebilirsiniz. Tabii ki soruyu böyle okumamazlık yapmayın arkadaşlar. Evet, böyle teknik bilgiler bazen verebiliyorum ama lütfen soruları okuyarak cevaplayın. Hiçbir şey gözünüzden kaçmasın. Şimdi ise bu kısmı bitirdiğimiz için arkadaşlar ben Simple Present Continuous Tense'le devam edeceğim. Şimdiki zamanı da size anlatmak istiyorum. Çünkü iki tense hem genel tekrar olduğu için iki tense bizler için gerçekten önemli. Gördüğünüz zaman çok afallıyorsunuz, çok şaşırıyorsunuz. O yüzden bir diğer dersimizde de Present Continuous Tense'le devam edeceğiz.